Arkadaşlar selamlar. Bunu Mu Aradın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kuzey Kore hakkında konuşacağız. Yani Kuzey Kore videosunu izledikten sonra iyi ki Türkiye'de yaşıyoruz diyeceksiniz. Kuzey Kore 1953'te sona eren Kore Savaşı ile beraber Kore, Kuzey ve Güney olarak ikiye ayrılmıştır. Güney Kore savaşın etkilerini 50 yılda üzerine atarak teknoloji devi haline gelmiş ve dünyada etkili bir ülke konumuna ulaşmıştır. Fakat Kuzey Kore'de işler böyle değildir. Güney komşusunun aksine kendi dış dünyaya kapatmış ve günümüzde çok büyük problemlerle mücadele etmek zorunda kalmıştır. Bugün sizlere Kuzey Korelilerin tüm dünyadan farklı olan sıra dışı yaşamından bahsedeceğim. Saç kesim politikası. Daha önce Kuzey Kore ismini duyduysanız muhtemelen hükümetin vatandaşların günlük hayatlarını kontrol ettiğine dair fikirlerinizde bulunuyordur. Kuzey Kore'de her şey hükümet tarafından kontrol edilmektedir. Buna saç kesimi de dahil. Ülkede toplam 28 onaylanmış saç stili bulunmaktadır. Bu sayı erkekler için 10, kadınlar için 18 kesim olarak belirlenmiştir. Ancak toplam 28 tane bulunan saç stili birbirinden farklı değildir. Yani hepsi tamamen birbiriyle aynı diyebiliriz. Yani birinin sağı kısa, birinin solu uzundur. Eğer bir erkekseniz saçlarınızı keseceğiniz saçlar hep aynı olmalı. Kadınlar ise hiçbir zaman saçlarını omuzlarını geçecek kadar uzatamaz ve kulaklarının kısa olacak şekilde kısaltamazlar. Bu saç kurallarına uymayan tek kişi ise ülkenin lideri Kim Jong-un'dur. Bu saç kurallarının tek amacı ise diktatörlükte yöneten ülkede herkesi tek tipleştirmek ve farklı görüşlere izin vermemektir. Ceza yasası. Eğer Kuzey Kore'de bir suç işlediyseniz bunun cezası diğer ülkelerdeki cezalara göre çok ağır olacaktır. En kötüsü ise bu ülke vatandaşları bir suç işledikleri zaman cezayı tüm yakınlarında çekmesidir. Ağır suç işleyen kişilerin aileleri bu kişiyle beraber çalışma kamplarına ve hapishanelere gönderilmektedir. Suç işleyen kişiler kimliğine bu suç işlenmekte ve gelecek bu kişinin çocukları hatta torununa dahil bu adamın işlediği suç yüzünden ceza ile karşı karşıya kalmaktadırlar. Yamyamlık. Kuzey Kore'deki vatandaşların en büyük sorunu ise yaşanan büyük açlıktır. Özellikle küçük şehirlerde yaşayan insanlar çocuklarını doyuracak yemek bulmakta sıkıntı yaşamaktadırlar. Yabancı ülkeler buradaki açlıktan için Kuzey Kore'ye yardım teklif etse de bu tekliflerin hepsini Kuzey Kore lideri Kim Jong-un tarafından reddedilmektedir. Açlığa çözüm bulmak için ülkede taşan çiftliği kuran Kim Jong-un bu projesinde başarısız olarak büyük bir hayal kırıklığına uğramıştır. Bu açlığın yol açtığı en şok edici gelişme ise ülkede yaygınlaşan yamyamlık olmuştur. Tüm dünyadan saklanan bu bilgiye göre insanlar çocuklarını tek başına sokakta dolaştıramıyorlarmış. Çünkü dışarıda satılan etlerin insan eti olabileceğine şüpheleniyorlarmış.
Takvimler. Tüm dünya 2019 yılını yaşarken Kuzey Kore bunu reddederek kendi takvimlerine geçmek için adım atmıştır. Özel bir takvim kullanmaya başlayan bu ülkede takvim başlangıcı ise baskıcı sistemin yaratıcısı olan diktatör Kim Il-sung doğum günüdür. 1997'de yürürlüğe giren takvim yasasına göre Kuzey Kore şu an takvimler %107 yılını göstermektedirler. Elektrik. Kuzey Kore'nin yılın 365 günü elektrik sağlayacak kadar parası yoktur. Bu nedenle sadece en üst sınıfın yaşadığı başkent Pyongyang hariç diğer şehirlerde elektrik belli aralıklarıyla sağlanmaktadır. Bazı küçük şehirlerde günde 1-2 saate kadar düşmektedir. İnsanlar bu 2 saat gibi kısıtlı sürede tüm ihtiyaçlarını gidermek zorundadır. Fakirlik. Kuzey Kore'deki her insan çalışmaya zorlanmaktadır. Sadece sınırlı sayıda işlerde çalışma seçeneği bulunan insanlar aileleri ne kadar zengin olduklarına göre işe sokulurlar. Eğer kast sisteminde yüksek noktada bulunan bir aileden geliyorsanız görece yüksek kazanç elde edebilirsiniz. Fakat eğer alt sınıfta doğmuş bir kişiyseniz siz ayda 2 ya da 3 dolar çalışmak zorundasınızdır. Ülkenin çok büyük bir kısmı en düşük tabakada bulunduğu için birçok insan ayda kazandığı 2 dolar ile büyük bir açlık yaşamaktadırlar. Kast sistemi. Kuzey Kore'de Songbun adı verilen bir kast sistemi vardır. Bu sistemde halk Kim Jong-un'a bağlılıklarına göre 3'e ayrılır. En üst sınıfta nüfusun %25'ini oluşturan hükümete yakın kişiler bulunmaktadır. Bu kişiler en iyi gıdalara ulaşabilir, en iyi işler çalışabilir, en iyi eğitimi alabilirler. İkinci grup ise tüm halkın %55'ini kapsamaktadır. Bu insanlar genellikle küçük şehirlerde yaşayarak fakir bir hayat sürdürmektedirler. Nüfusun %20'sini oluşturan en alt tabaka ise çalışma kamplarında ve en kötü işlerde çalışan işçiler ve bu kişilerin ailelerinden oluşmaktadır. Çalışma kampları. Her ne kadar Kuzey Kore hükümeti bunu reddetse gizli çekilmiş resimlerde Kuzey Kore'de izole bölgelerde esir çalıştırma kamplarına rastlanmıştır. Bu kamplarda ise hükümet karşıtı ve Hristiyanlık yanlısı propaganda yapan kişiler tutulmakta ve insanlık dışı zor şartlarda çalışmak zorundadırlar. Kuzey Kore ile ilgili olan videom bu kadardı arkadaşlar. Videoyu başarılı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın.